Şimdi burada herkes şöyle mücadele veriyorum, böyle mücadele veriyorum, onun mücadelesini veriyorum, bunun mücadelesini veriyorum. Arkadaşım 3. Dünya Savaşı'nda değiliz, yarışmadayız. Cephedeymişiz gibi cümleler kurmanıza gerek yok. Sen yemek onun mücadelesi veriyorsun. Sen akşamları gitar çalarken kurbağalara sesini duyurmanın mücadelesini veriyorsun. Sen badminton mı neyse artık onu oynarken onunla terleme mücadelesi veriyorsun. Sen kek mücadelesi veriyorsun. Sizler Bremen müzik acıları gibi alıyorsunuz elinize davulu, tabağı, çanağı. Saat 7'de oturuyorsunuz, gazete bilmem ne mücadelesi veriyorsunuz. Sizler voleybol topu, kum, yüzme falan. Sizler de grup mücadelesi veriyorsunuz. Ama grup falan yok Semih. Kuretülen geldi, grubunuzu dağıttı. Kuretülen geldi, seni doldurdu. Sıra sana gelecek diye düşünüyorum. Kuretülen'in hedefinin sen olduğunu düşünüyorum Semih. Burada mücadele veren tek kişi var. Bu da benim. 14 kişi var. Murat abiyi çıkartıyorum içerisinden. Ona saygım, duruşuna ve kendisine saygım sonsuzdur. Ayrıca kendisini çok severim. 13 kişi var. Bu 13 kişi artık benim olduğum yerde akıllı olacak. Aklını başına alacak. Üslubuna dikkat edecek. Edepli olacak. Haddini bilecek arkadaşlar. Bana bir bardak su verene çeşme olurum. Bana bir kıvılcım verene cehennem olurum. Kuretülen buraya gelirken ben Hürrem'im demiş, Hürrem Sultanım demiş. Kuretülen, unuttuğum bir şey var. Sen Hürrem Sultansan ben de Valide Sultanım. Seni şimdi Edirne Sarayı'na gönderiyorum. Güle güle canım.